Muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'ında tenkit ettiği, zül saydığı iki şey vardır ki Hazreti Muhammed Aleyhisselam da hadis-i şeriflerinde biz müminlerden bu iki şeyden kaçınmamızı istemiştir. Zaten Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sözlerinde ve hayatında Kur'an vardır. Onun sözlerinde ve hayatında Kur'an'a aykırı bir şey bulamazsınız. Allah Azze ve Celle böyle buyuruyor ama ben bunu şöyle yaşarım gibi bir iddiada bulunmamıştır Peygamber Efendimiz. Hadis-i şeriflerinde şöyle beyan ediyorlar. Hasletani la tectemi'ani fi mümin. Hasletani la tectemi'ani fi mümin. Şu iki haslet bir müminde asla bulunamaz. Peygamber Efendimiz iki şeyden bahsediyor sohbetinde ve diyor ki bu iki haslet, bu iki şey bir müminde asla bulunamaz. Onlar nedir? El buhlu ve su'ül hulk. Cimrilik ve kötü ahlak.